Sizi ev sahibi etmek için, TOKİ'den konut yapmak için nihayet son aşamasına geldik. Konut emri çıktı. Şimdi size konut yapacağız. Bu konutları Darende'nin konutları gibi öyle depe gibi depe gibi değil. 3 kat olacak. Rahat rahat inip çıkacaksınız. Emekliler, yaşlılar merdivenlerden rahat rahat çıkacak. Asansör derdi olmayacak. Çünkü 3 kat olacak bu ev. 3 kat olacak. Yani rahat olacak. Siz de rahat olacaksınız. Oğlanı evlendiremiyorduk, ev bulamadık. Kızı gel daha var. Emeklilere 20 ay vadeli. Emeklilere 20 ay. Emekli olanlar müracaat ettiğinde 20 yıl, 20 yıl, 20 yıl vadeli 500 lira peşin para verecek.
20 yıl. Evet, 20 yıl.
250 lira aylık taksitine ev sahibi olacaksınız. Bu çok iyi, çok çok iyi. Başbakanın açıkladığı, hani televizyonlarda duyduğunuz, söylediği şeylerin ilk uygulamasını burada başlatıyoruz. Balaban'da başlatıyoruz. 2000 lira peşinle, taksiti de ona göre yine cüzi bir ücretle ayarlanacak. O şekilde yapılacak. Ayrıca çok fakir vatandaşlarımıza da sosyal konut olacak. Yani onlara da Sosyal Dayanışma Vakfı'ndan, Fakir Fukara Fonu'ndan karşılayacağız onların evinde. Güzel bir şehir olacak. Yani gelenler ya şu Balaban'ın kerpiç evlerini bir görelim diyecek, Balaban'a gelecekler. Yani o güzelliği de yapacağız. Onun çalışmasını da yapıyoruz. O müjdeyi de vereyim size. Yani biz gelmiyoruz gitmiyoruz diye sizi düşünmüyor değiliz yani. Biz hep hesapları sizin üzerinizden yapıyoruz yani. Çalışmalar o boyutta gidiyor. Yine tabii sizin isteğiniz, sizin talepleriniz doğrultusunda Balaban'a ne yapılmasını istiyorsanız, ne şekil olmasını istediğiniz şeyler olursa makul ölçülerde değerlendirip onların da en güzelini yapacağız zaten biliyorsunuz.
Başkanım.
Yerleri Küşle Tepesi.
Yeri güzel.
Küşle Tepesi yeri çok güzel oldu. Oraya işte camisini, her şeyini, meydanını en güzel şekilde yapacağız.
Ortalama maliyeti ne kadar oluyor?
Ortalama maliyet şu anda tam net değil. Bir şey yapılsın ona göre çıkacak yani. Belli olacak. Aşağı yukarı işte 100 civarında, 90-100 arasında olacak.
Başkanım emeklime 5 ayım var. Emeklilik kategorisine girer miyim? Yok. Emeklilik
Yılbaşında emekli olur.
Yok, giremezsin. Şu anda mevcut emekli olman lazım ki belgenle gel.
5 ayım var.
He?
5 ay sonra emekliyim.
5 sene sonra yok. <laughs> 5 sene.
5 ay, 5 ay.
Vallahi 5 aya kadar yaşayacağım belli değil ki, bilemezdik. Nereden bilecek? <laughs> Öyle bir garanti yok. Var mı öyle? Hangisi böyle? Hangisi böyle? Merkezi sistem. Tabii tabii. Kaloriferli merkezi sistem ya. Tabii tabii.
Mesela Ankara, İstanbul'da oturanlar yazın 15-20 günlüğüne gelecek.